Evet efendim, estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Arif Eroğlu bizimle. Hoş geldiniz Arif Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Derya Hanımcığım.
Sizi özlemiştik.
<laughs> Çok sağ olun.
Güzel, kıymetli bilgiler vereceksiniz. Hanımlar, ekran başına kalem kağıtlarınızı da hazırlayın. Gerçekten çok işinize yarayacak çok e, güzel bilgiler var. Çok güzel sorular, e, hakikaten merak edilen şeyler. E, lazer lipolizden bahsedeceğiz. Bir de lipo, şunu söyleyin, lipo abdomin, lipo abdomino,
Lipoabdominoplasti. Yani karın germenin daha yeni, daha farklı bir lipo abdominoplasti.
hayır bir e, şunu bir lipo abdominoplasti.
Evet.
Ay, diksiyon temrini gibi vallahi, bunu üç kere söyleyen çok güzel Türkçeyi çok güzel konuşabilir. Evet, başlayalım. Son zamanlarda çok duyuyoruz. Lazer lipoliz. Neye yarar? Kimdir? Nerelerde kullanır? Şunu bütün detaylarıyla biz hanımlara söyleyin.
Şimdi lazer lipoliz e, yaklaşık beş altı yıldan beri kullandığımız ama e, yavaş yavaş herkesin duymaya başladığı bir metot. Bu yağları azaltma metodu olarak basitçe söyleyeyim ama bunda lazer kullanılıyor. Lazerle yağlarınız patlatılıyor. Bu içeriden yapılan bir işlem. Hani dışarıdan tutularak yapılan bir işlem falan değil.
Küçük bir operasyon diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Çünkü bu e, uyuşturularak yapılıyor. Herhangi bir şekilde lokal anesteziyle yapılıyor. Genel anestezi kullanılmıyor bunda.
Evet.
E, bundan dolayı herhangi bir şekilde e, işinizden kalmanız, hastanede yatmanız, e, vakit kaybetmeniz e, çok gereksiz oluyor. E, lazerle o bölgeye uyuşturucu bir sıvı veriyoruz ve o bölgede ağrı hissi tamamen kayboluyor. Ağrı hissi tamamen kaybolduğu vakitte biz hastayla konuşa konuşa uygulamayı yapabiliyoruz çok rahatlıkla.
Güzelmiş. Hangi bölgelere uygulanıyor? Biz şimdi onu merak ediyoruz.
Şimdi lazer lipoliz dediğiniz zaman yağ olan her bölgeye uygulanır. Bunun dışında liposuction'ın uygulanmasının sıkıntılı olduğu bölgeler vardır.
Bu liposuction değil.
Ve değil.
Değil.
Şimdi bu aşamalı bir işlemdir.
Heh.
Önce yağları siz eritirsiniz lokal anestezi altında. Erittikten sonra sıvı şekli gelmiş olan yağı çekersiniz. Ama liposuction'da sıvı şekle gelmeden doğrudan e, katı haldeki yağı çekersiniz. O yüzden liposuction'da siz ister istemez daha kalın e, enstrümanlar kullanmak zorundasınız.
Evet.
Daha büyük. Çünkü şunu basitçe düşündüğünüz zaman hani e, evinizde bir yağ olduğunu düşünün. E, bu ne kadar sıvılaşırsa, ne kadar yumuşarsa daha küçük bir şeyle onu alabilirsiniz. Ama koyu kıvamdaki bir yağı tutup da herhangi bir pipetten çekemezsiniz.
Doğru söylüyorsunuz. Peki nerelere uygulanır da kalmıştık? Nerelere uygulanıyor?
Nerelere? Genelde erkek hastalarda bel, e, karın ve göğüs bölgesi. Erkek hastalarımız çok sık. Onun haricinde zaten klasik olarak bayan hastalarımız var. Bayan hastalarda da bel, karın, sırt, basenler.
Bizi klasiğe koyuyorsunuz.
Ama
Erkek hastaları da baş tacı etmişsiniz bakıyorum.
hay- bayan hastalar başımızın tacı çünkü onlar her zaman vardı.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ama erkekler de yaptırıyor diyorsunuz.
Erkekler daha daha yeni yeni, daha yeni yeni ısınmaya başladılar. Yöntemin rahatlığını gördükçe, e, çünkü erkekler e, kadınlara göre daha e, dışarıdan gözükmeseler de daha korkak duruyorlar. Daha çekinik duruyorlar.
Evet, şimdi estetik konusu nedense sadece kadınların konusuymuş gibi, ben onun altını çizmek için söylüyorum.
Ama son yıllarda e, yani ciddi bir erkek hasta kitlemiz de var.
Bayağı değil mi? E güzel kendine bakan bir erkek fena mı?
E, valla bizim için çok güzel.
Çok güzel bir şey.
Kendileri için de çok güzel. Bir de e, genelde erkek hastalar da e, bayanlar gibi birbirlerinden duyarak öğreniyorlar. E, dışarıdan öğrendikleri veya okudukları gözlerine çarpandan ziyade kendi arkadaşı yaptırıyor mesela. Diyor ki aa ne kadar rahattı. Hem konuştuk konuştuk oldu bitti gitti. Hiç e, ağrı yoktu, sızı yoktu diyor. E şimdi öyle olunca daha kolay e, karar veriyor.
Geliyor. Evet, dünyadaki aslında en iyi reklam biçimi kulaktan kulağa olandır. Yeter ki siz işinizi e, iyi yapın, ürün iyi olsun.
E, doğrusu o.
Kulaktan kulağa en önemli P R yani bence.
A- Aynen öyle.
Evet, şimdi nereye yapıyoruz? Ben ben sorayım, siz ce- cevap verin. Göbüşe yapıyor muyuz?
E, tabii ki.
Amanın.
Klasik yerlerden biri zaten yapılıyor.
Evet, şu yanlar, şu arkaları, hani şuralara.
Her yer yağ olsun yeter ki.
Ay şunlar.
Şimdi bizim normalde <laughs> kollar, hatta kolun önündeki e, mesela sütyen veya dar bir giysi giydiği zaman pır, aynen öyle pırtlar mesela, oraları yapabiliyoruz.
<laughs> Böyle pırtlıyor. Evet.
Bazen onun tam tersi kolun arkasında olan e, karşı görün opozitif arka taraftaki kısmı oluyor mesela, on, o da yapılıyor.
Evet. Tamam.
Ayak bileği mesela, ayak bileği çok problemlidir. Ee, normal liposuction uygulamalarında ciddi problemlidir.
Ne diyorsunuz?
Çünkü dar bir bölge olduğu için e, uygulamalarda ciddi ödemler meydana gelir.
Ay bu çok güzel. Bunu yaptırıyor mu bayanlar?
O, ama lazer lipolizde çok rahatlıkla ayak bileklerine e, tabii ki inceltebiliyorsunuz.
İnceltiliyor.
Ama tabii kalın olması lazım. Her bayanın ayak bileği e, çok kalın değil.
Tabii canım, bana oraya gerek yok mesela diyeyim ben.
Yok, siz, sizinki hemen dikkat çekiyor zaten.
<laughs> evet.
Gayet ince, güzel.
Evet, benimki dikkat çekiyorsa iyi. <laughs> Dikkat çekmeyen yerlere. Pırtlatıyor deyince niye gülüyor bizim asistanlar? Pırt pırtlar buradan. Görürsünüz, sen tabii böylesin, çöp gibisin de.
İyi. E kendisi çok zayıf ya.
Tabii. Evet, onun için.
<laughs>
Görürsün gününü çocukları doğurunca. Evet, ee, şaka yapıyorum. Şimdi bir de şurayı.
E tabii yani çene altı bölgesinde çok e, Rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Çünkü ince enstrümanlar rahatlıkla kullanılabiliyor. Kalın enstrüman gerekmediği için yağları e, kolayca sıvılaştırıyoruz. Ha bir de lazer lipolizin tek şey yağ üzerine değil. Lazer lipolizin e, farklı etkileri var. Yani en basiti biraz önce söyledik, yağ üzerine yağları e, hücrelerin duvarlarını patlatıyor ve bu şekilde hücrenin içerdiği sıvı yağı ortama bırakıyor ve biz onları çok kolayca çekebiliyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde eğer siz cilde yakın uygularsanız cildin altındaki kolajen liflerde kısalmaya ve sıkılaşmaya neden oluyor. Bu da hani e, kadınlarda mesela, erkeklerde de oluyor ama ben kadınlardan örnek vereyim. Alt karında, üst karında, bacak içlerinde gevşemeler olur. Sarkma demiyorum. Gevşemeler olur. O gevşemeleri engellemek ve onları daha sıkı hale getirmek için işimize yarıyor.
Ya ağzınızdan bal damlıyor desem gerçekten çok kıymetli ve güzel bilgiler veriyorsunuz. Harika. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Klasik liposuction'a göre o daha bilinen bir şey.
Hı hı.
Ee, bu da güven kazandı son yıllarda. Ben herkesten duyuyorum. Ee, üstünlüğü nedir bunun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biraz önce verdiğim örnekten dolayı hemen aklınıza gelir. Bunu da sıvılaştırdığımız için bir kere enstrümanlar daha küçük, çok daha ince bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Hani e, örnek vermek gerekirse diğerinde dört numara kanül kullanırken bunda iki numara kanül kullanıyorsunuz. Ha bunun farkı nedir? Ne kadar kalın enstrüman kullanırsanız e, o kadar ince, o kadar kalın iş yapmak durumunda kalıyorsunuz. E, bu şekilde de işte uygulama sonrası dalgalanmalar, girintiler, çıkıntılar kalabiliyor kalın enstrümanlarda.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu daha anlaşılır enstrüman diyorsunuz. Şu bizim örgü ördüğümüz şişler gibi şişleriniz var.
Evet, aynen öyle.
Yani kalın şişle değil de ince şişle yapıyorsunuz gibi.
Daha incesi, evet, daha incesi. Tığla.
Tığla, tığla, ince tığla, ince numara tığla yapılıyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Ee, hani enstrüman deyince bize tabii, tabii.
Daha e, e, tabii biz cerrahi aletlere enstrüman diyoruz.
Hayır biz bizim kadınların anlayacağı şimdi gülüyorlardır bana.
Müzik enstrümanı değil tabii.
Hay Derya Hanım falan diyorlardır.
<laughs>
Ben biliyorum. Ama daha iyi
Daha ince e, cihazlar, şişler diyelim kullanıldığı için şimdi onların içi de daha e, küçük oluyor bizim kullandıklarımız.
kullanıyorsun. Evet kullan.
O yüzden de daha küçük küçük alıyor.
Peki bir seferde e, diyelim ki göbekli birisi oradaki yağlardan alacaksınız.
Yani
Bir seferde kaç e, litre şey alıyorsunuz, yağ alıyorsunuz?
yani genelde üç buçuk dördü çok geçmemeye çalışıyoruz e, lazer lipoliz yaptığımız zaman. Bu hastanın e, şeyine göre değişiyor, ihtiyacına göre değişen bir şey. Çünkü bölgesel de olabiliyor, hastanın ihtiyacı genelden de olabiliyor. Eğer hastanın ihtiyacı genelse, yani hemen hemen her yerinde varsa o zaman planlı çalışmak gerekiyor.
Parça parça, seans seans. Ama hastanın ihtiyacı mesela sadece karın bölgesinden şikayeti varsa sadece karın bölgesine yönelik uygulama yapıyorsunuz. Sadece oraya şekil veriyorsunuz. Bu bir şekil verme uygulaması sonuçta.
Güzel.
Şekil verdiğiniz anda işiniz bitiyor.
Güzel. Şeyi söylemiş olduk mu böylece klasik liposuction'a göre üstünlüğü?
Ha onun onun haricinde bunda lazer olduğu için damarları da büzer. Damarları büzdüğü için de birincisi ortama e, herhangi bir kan sızıntısı olmadığı için çok ciddi miktarda morarma göremezsiniz. Hemen hemen mor olmayan bir ciltle karşılaşırsınız sonrasında. Onun haricinde kullandığımız aletleri söyledim. Bunun haricinde cildi de büzdüğü için çok daha e, ciltte sıkılaşmayı çok daha iyi sağlayabiliyoruz.
Evet.
Yani uygulama sonrası hastalarda cilt, özellikle karın ve uyluk içleri gibi olan bölgelerde ciddi bir sıkılaşma oluyor. Bunda şey kullanmıyoruz, e, narkoz kullanmadığımız için hastanın sosyal hayata hemen dönüşü, işine gücüne hemen başlamasında bir sıkıntı olmuyor.
Narkoz. Evet.
Gelip yaptırıp e, normal işine gücüne, tabii işine gücüne dönebiliyor.
Hayatına devam ediyor. Böyle bir seans sistemi midir? Bir kere de mi yapılır?
Genelde tektir.
Tek kere de.
Ama dediğim gibi e, yağ miktarına bağlı. Yağ miktarı fazla ise o zaman biz bunu birkaç e, seansa bölebiliyoruz.
Hı hı.
En önemli şey sonuçta sonuçlar kalıcıdır. Çünkü yağ hücresini toptan aldığımız için artık o yağ hücresinin bir daha o bölgeye gelmesi, yerleşmesi mümkün değil. O, o yüzden de kalıcıdır.
Süper güzel bir şey. Hakikaten çok e, etkili. Yani sonradan sarkma da olmuyor e, diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Zaten sark, tabii sonradan sarkma olmaz. Şimdi baştan ona bakıyoruz. Eğer sarkması olan bir hasta var ise o zaman e, o hastaya lazer lipolizle beraber lipoabdominoplasti dediğimiz germe işlemini, özellikle karın bölgesi için onu öneriyoruz. Çünkü çok çatlağı varsa karın bölgesinde, ne bileyim işte çok çatlak olmasa bile sarkmışsa artık toparlanamayacak düzeydeyse o zaman e, bu yeni bir metottur. Lipoabdominoplasti işlemini uyguluyoruz. O şekilde e, faydalı olmaya çalışıyoruz. Ha şey yoksa, sarkıklık yoksa o zaman doğrudan lazer lipoliz.
Kaç yaştan kaç yaşa yapılabilir bu?
Her yaşta yapılabiliyor.
Yani gençlerde yaptırabilirler mi?
On, tabii on sekiz yaşında hastam da var, yetmiş sekiz yaşında hastam da var.
Evet, e, kimlere yapılmaz bu hastalık? E, şey, e...
Vallahi yağ olsun önemli olan ilk önce <laughs> herkese yapılabiliyor ama şimdi önemli olan e, kimlere yapılmaz?
Herkese yapılabilir.
Hamilelere yapmıyoruz. Zaten onlar da bu iş için gelmiyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama onun dışında ciddi e, problemi olan hastalarda bile öncelikle anestezi hekiminin görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Anestezi hekimi görüp e, işte şeker hastası olabiliyor. E, onun haricinde Kalp hastası, astım hastası olabiliyor. Onlar belli bir e, düzeye getiriliyor kan şeyleri.
Şeker regüle ediliyor.
Tabii ki regüle ediliyor ve o şekilde hemen hemen çok büyük problemi olmayan her hastaya bir şekilde müdahale yapılabiliyor.
Güzel. Güzel bilgi. Uygulama ağrılı mıdır?
O ağrılı değil. O uygulama çok rahat. Uyuşturduğumuz için konuşa konuşa yapıyoruz zaten.
Sonrası ağrılı mı?
Sonrası da ağrılı değil.
Evet. Etkisi kalıcı mı? Bir de bu, yani bir şey yaptıracaksak her şeyini sormamız lazım.
E, etkisi tabii kalıcı. Yani e, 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 etkisi tabii kalıcı. Çünkü yağ hücrelerini artık e, tamamen o bölgedeki yok ettiğimiz için yağ hücrelerinin çoğalması gibi bir şey de söz konusu değil. Sayısı sabit. Siz azalttığınız zaman o azaltmış oluyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde gel, bir daha gelmesi mümkün değil. O yüzden de e, giden yağlar bir şekilde geri gelmiyorlar ve etkisi kalıcı.
Süper güzel. Ee, yani bir cilt germe e, yöntemi olarak da bunu düşünebiliriz değil mi?
Tabii zayıf, tabii zayıf hastalarda cilt germe amaçlı da uygulayabiliyoruz zaten.
Harika bir yöntem bence.
Boyna, yüze.
Çok güzel. Ee, evet efendim, e, nerede çalışıyormuş falan gibi sorularınıza tabii ki buradan cevap veremiyorum. Onları yayın sonrası ben size e, yazacağım. E, ücretini de siz sonra kendisine e, <laughs> sorarsınız. Onlara biliyorsunuz kurallar gereği cevap veremiyoruz. Şimdi e, iyileşme süresi nasıl? Sosyal ortam, ortamdan uzaklaşmak zorunda kalınır mı e, bunu yaptırdığımız zaman?
Yani ya bu yapılır yapılmaz. Tabii bu boyuta da bağlı. Yani tüm vücudunu yaptığınız hastanın bir gün istirahati gerekebilir ama bölgesel olarak çalıştığınız vakit e, hemen doğrudan sosyal hayatına geri dönebiliyor. İş hayatına bile geri dönebiliyor. E, çünkü çalışmasını engelleyecek bir ağrısı, ciddi bir ağrısı olmuyor. E, herhangi engelleyebilecek bir durumu da olmuyor. Sadece hastalara önerdiğimiz tek şey otururken, kalkarken özellikle karın bölgesi yapılmışsa dikkat etmesi, o kadar. Onun dışında korse uygulanıyor.
Bir herhangi bir korsesi falan var mı?
Yani bu tarz bütün şekil verme prosedürlerinde her zaman korse e, hastaya veriliyor. Bu korse genelde bir hafta on gün civarında e, üzerinde giyili oluyor.
Tabii ki o da işin gereği.
Evet.
Tabii çok e, çok mantıklı e, anlattığınız şeyler, gerçekten çok yapılası bir şey.
Ama bu süreçler kısalıyor zaten artık. Eskiden tabii şimdi o biz on gün deyince insanlar aa falan on gün mü? Çünkü bundan üç beş yıl önce normal liposuction yaptığımız zaman bir buçuk iki aydı bu süreler.
Değil mi?
Yani bir buçuk iki ay korse giydiriliyordu. Şimdi neredeyse hani üç beş gün giyin yeter denilecek pozisyonlara kadar indi.
Evet, şimdi yağların alınması diyabet, tansiyon gibi rahatsızlıklara iyi geliyor mu?
Ha tabii onu onu unuttuk.
Bunu konuşalım. Ee, çok enteresan bir konu Arif, e, Arif Eroğlu'nun şimdi bahsedeceği konu.
Onu unuttuk.
Hakikaten şimdi bunu siz söyleyin.
Yani hastalarımızın birebir yaşadığı şeyler. Şimdi özellikle e, biz diyabet hastalarına bunu uyguladığımız vakit diyabet hastalarının bu e, hap veya insülin ihtiyacı ciddi bir şekilde azalıyor. Ciddi bir şekilde. Ha bu arada tabii hareket kabiliyetleri artıyor. Ort-, özellikle orta bölgeden yağların azalması demek çok ciddi bir şekilde hareket kabiliyetlerinin artması, hayat kalitelerinin artmasını sağlıyor. O, onun dışında tabii orta bölgede özellikle karın bölgesine birikmiş yağlar ileriki dönemlerde özellikle erkeklerde yüz iki santimin üzerine çıkmışsa bel, kadınlarda da seksen sekiz santimin üzerine çıkmışsa bel, ileriki dönemlerde kalp damar hastalıkları riskini ciddi bir şekilde yükseltiyor. Ve siz bu bölge
Evet, e, azaltıyor kalp damar hastalıkları riskini.
yükseltir ama biz o bölgeden bu yağları, tabii bu bölgeden yağları azaltır isek ciddi bir şekilde bu risk azalacaktır.
Ha şey yağlanınca yükseliyor tabii. Azalıyor, affedersiniz yanlış anladım, özür dilerim.
Tabii bir de orta bölgede biriktiği zaman yağlar solunum baskısı yaratıyorlar. Nefes alıp vermede ciddi bir sıkıntı. Tabii bu yağ miktarına bağlı. Özellikle bazı insanlar oluyor. Tamamen kuşak gibi buradan yağlanıyorlar. Şimdi bu kişilere siz e, yardım edip de o yağları oradan uzaklaştırdığınız vakit bu kişilerin nefes alma kapasiteleri çok ciddi bir şekilde yükseliyor.
Evet, e, karın sarkmalı, yağların alınması diyabeti söyledik. Karın sarkmalarında lazer lipoliz e, yapılıyor mu ki bundan da bahsettik. E,
Sarkma değil, gevşemelerde yapıyoruz biz.
evet.
Ama sarkma varsa dediğim gibi lipoabdominoplasti öneririz.
Bu nedir? Bunu söyler misiniz?
Şimdi lipoabdominoplasti bir karın germe prosedürü. Yani bir karın germe ameliyatı uygulaması. Şimdi bunlar kimlere yapılıyor? En basit o.
Evet.
Karın germe uygulamaları ciddi bir şekilde karında sarkması başlamış hastalar, artık gevşeme demiyorum. Yani göbek şöyle dönmüş, sarkmaya başlamış. Bu erkek olur, bayan olur, hiç fark etmez. Şu dönme hareketi olduktan sonra, şimdi önceki ameliyatlarla karşılaştırırsak e, bu ameliyat çok daha rahat.
Kolay mıdır bu ameliyat?
Çünkü önceki ameliyatlarla ciddi bir şekilde ağrısı çok daha fazlaydı.
Hı hı.
Onun haricinde hayata, normal hayata e, dönme süreçleri e, on beş gün üzerindeydi. on beş gün yatıyordunuz.
Şimdi
Lipoabdominoplasti uyguladığımız hastalarda benim gözlemlediğim süre üç ile beş gün arası. üç ya da beş gün içinde normal kendi işini tabii tabii işine gücüne dönebiliyor.
hayatlarına dönüyorlar. Ee, şimdi klasik karın germe ameliyatları var. Bunun üstünlüğü nedir bu bahsettiğiniz?
Şimdi klasik karın germe ameliyatlarına göre klasik karın germe ameliyatlarında kasıktan e, karnın yukarısına kadar bir de belin yanlarına kadar olan bütün bölge açılıyor alttan. Açıldığı için de e, alt tamamen karın derisinin altı boşaltılmış oluyor. Bu ileriki dönemlerde ameliyat sonrasında hem ağrı miktarının artmasına sebep oluyor. Onun dışında da karşılaşabilecek e, sıkıntılı durumlar dediğimiz, hani bu komplikasyonlar e, kanamadır, sıvı birikimidir, cilt nekrozu dediğimiz cilt ölümleridir. Onların miktarını da arttırıyor. Ama lipoabdominoplastide açılan bölge çok çok az. Çünkü bu uygulamada esas olay lazerle eritip yağları çekmeye dayanıyor. Siz yağları çektikten sonra o kadar gevşiyor ki cilt. İncecik yapıyorsunuz zaten.
Onu alıyorsunuz.
Çektiğiniz zaman kasığa kadar iniyor.
Yani daha küçük bir kesiyle mi yapılıyor?
Çok daha çok daha küçük bir boşluk oluşturuluyor cilt altında.
Heh, çok güzel.
O yüzden iyileşmesi daha kısa oluyor, ağrısı çok çok az oluyor.
Efendim bir soru var, <laughs> merak uyanmış. Parçalanan yağların tıkanma yapma gibi riski var mıdır?
Yok, yani onu söylemiştim aslında da damarları şimdi e, tıkaması için bir e, hani emboli dediğimiz olay, hani yağ attı, tıkandı.
Heh. Evet.
E, önce bir damara gitmesi gerekiyor. Şimdi damara gitmesi için de e, sizin zarar vermeniz gerekiyor.
Anlıyorum.
Bu uygulamada kullandığımız e, şişler diyeyim küçük olduğu için damarlara zarar verme ihtimali çok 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 düşük. Onun haricinde zaten lazerle de ince damarları e, kapattığınız için oradan da sıvılaşmış yağların damara girmesi mümkün değil. Ondan dolayı herhangi o tarz bir riski yoktur bu uygulamanın.
Yani diyabetliler de yaptırıyormuş deyince yani e, çok e, çok önemli çünkü yapılan enjeksiyonlar da orada yağların toplanmasına neden oluyor ve bir sertleşme e, oluyor.
Zaten bir de diyabetliler bile çok rahatlıkla yaptırabiliyor. Çok ciddi sertleşme oluyor.
E, bu bakımdan da e, çok yararlı. Tabii ki doktorun e, hastayı kontrol etmesi, karşılıklı konuşmaları şeklinde olacak. E, boyuna yapıyoruz dedin, de, dediniz. E, kol e, içlerine yapıyoruz dediniz.
Kol içlerine tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, buradaki hani fazla biriken e, pırtlayan yerlere yapıyoruz dediniz.
Ve lokalle, evet ve lokalle yapıyoruz.
Lokalle yapıyorsunuz.
En önemlisi o, lokalle. Ee, herhangi bir şekilde hastanın narkoz almasına gerek kalmadan lokalle uyuşturarak çok rahatlıkla yapılabilen bir işlem.
Evet, e, gerçekten Arif Bey bu konuda e, siz bu konuya e, da uzmansınız.
E, bu konuda özel, özellikle bu konuda e, çok çalıştığımız bir konu.
Evet, bu konuda gerçekten biliyorum. E, biliyorum hani öyle boştan biliyorum demiyorum. E, çünkü bunu yaptıran arkadaşlarım var e, size. E, onlardan
Zaten benim ilk hastam da kendi eşim zaten.
öyle mi?
E tabii ilk hastam kendi eşim.
Eşinizi burada ağırlamıştık. O da doktor, e, hekim kendisi.
Evet, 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 evet.
Eşinizi burada ağırlamıştık. Bayağı da hoş, e, zarif bir e, bayan.
Ya yaklaşık dört buçuk beş yıl oldu ona e, Pardon, beş buçuk yıl oldu ona yaptığımız uygulama.
Evet.
Beş buçuk yıldan beri mesela biraz e, o zamana göre kilo aldı ama şekil olarak hiç bozulmadı. E, o bölgelerden hiçbir şekilde
Ee, çok güzel bir, ben de çok araştırıyorum e, böyle konuları. E, ama şeker hastası olduğum için biraz e, bu konularda imtinalı e, davranıyorum. Karar vermem e, çok güç oluyor başkalarına göre. E, geçen gün birisi bana Twitter'dan e, şey yazmış, Mesut Yarım programına katıldığım zaman bir estetik cerrahı e, arkadaş. Bana demiş, boynunuzu yaptırmayı düşünmüyor musunuz? E, demiş, biraz haddini aşmış ama e, düşünüyorum ama şeker hastası olduğum için e, biraz e, karar vermekte hakikaten e, korkuyorum.
e tabii. Korkuyorsunuzdur tabii. Şimdi şeker hastası olan kişilerde damar permeabilitesi, damar geçirgenliği de bir miktar bozuluyor.
E, evet.
O yüzden neresine dokunsanız biraz hastanın da morarıyor.
Tabii ki.
O yüzden göz önünde olan kişilerin e, yaptırırken bir şeyleri düşünmesi doğal tabii ki.
Çok çok fazla düşünmesi gerekiyor tabii ki göz önündeki kişilerin ve aynı zamanda şeker hastası, ama bu olayda e, bunu biliyorum, e, ben de araştırmıştım. Hakikaten şeker hastalarına e, faydası olduğunu e, başka yerlerden de duydum.
Yani ya, yaptığımız hastalardan da bunu zaten kendimiz de görüyoruz.
Evet.
Yani lipoabdominoplastide de öyle. Siz ciddi bir şekilde ortadan yağ kitlesini e, uzaklaştırıyorsunuz. Yani tam karın bölgesinden ve e, kullandığı ilaç dozunu aynen ertesi gün ve daha sonraki günlerde devam etmeye çalışırsa ciddi bir şekilde şekeri düşüyor.
Hı.
Çünkü ilaç miktarı çok fazla geliyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkürler. Sağ olun efendim.
Çok çok sağ olun.
Arkadaşlarımız sizi buradan alacaklar. Ben hemen kızların yanına, bizim şişlerin yanına gidiyorum. <laughs> Şişlerin ve